16 Temmuz 2020 akşam üzeri bana gelen haberle beraber dosyanın tahkikatını sürdüren savcı Emine Üverik takipsizlik verdi. Hukuk dışı bir takipsizlik. Son cümlelerinde belirttiği Rabia Naz'ın durumu intihar değildir. Bakın, intihar değildir diyor. Ve diyor ki terastan itilerek veya düşme. Bakın, itilerek veya düşme. Uzun bir süre intihar senaryosu oynadılar. Tüm devletimizin kurum yetkilileri dahil olmak üzere hepsi bu konu üzerinde durdular. Sayın Süleyman Soylu'ya benim en çok dava açmamın gerekçesinden bir tanesi de bu durumla ilgili bir durumdur. Ben kendisiyle beraber 26 Şubat 2019 sabahı saat 9'da görüşme yaptım. Ve o görüşmesinde bana direkt söylediği kelime şu oldu. Senin kızın hastaymış, senin kızının psikolojisi bozukmuş. Yani kızın intihar etmiş. Bana bunu ülkemizin, Türkiye'nin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu söyledi. Ve ben de kendisine dedim ki benim kızım ne hastasıymış Sayın Bakanım? Benim kızımın böbreğinde basit bir kist vardı. Bunu kızım biliyordu. En son bu olaydan 6 ay önce doktora gitmiştik. Doktor basit bir kist, böbreğin dış tarafında herhangi bir sıkıntısı yok. Ameliyat falan gerektiren bir durum değildir dedi. Ve kızım o anda çok sevinmişti. Elimi tutuyor. Bak yanımda elimi tutuyordu. Gözleri gülmeye başlamıştı. Çıktıktan sonra öyle kahkahalar atmıştı ki baba, baba bak oh ameliyat olmayacağım demişti. Benim bu çocuğuma iftira attılar. Ülkemizin İçişleri Bakanı dahi iftira attı. Sebebiyeti Nurettin Canikli'ydi. Bugün bakıyoruz ki susuyorlar. Hiçbiri konuşmuyor. Çünkü hepsinin vicdanı rahatsız. Çünkü hepsi baba. Ve Sayın Aile Bakanımız anne. Sayın Aile Bakanımız Diyarbakır'da bir siyasi partisinin önünde merdivende adalet aradı. Bizim ülkemizin Aile Bakanlığı başka bir yerlerde başka bir partinin önünde adalet arıyor. Onlar devlet büyükleridir. Onlar adaleti sağlayacak olan kişiler. Tüm ailelerin mağdurluğunu gidermek zorundadırlar. Ama görüyoruz ki böyle bir duruma getirildi ülkemizdeki kurumların hali.